Bravo. Bugün burada bir seçim olsaydı muhtar gelmez miydi? Belediye başkanı da gelirdi, milletvekili de gelirdi, danışmanları da gelirdi. Burada can gitmiş, niye kimse yok? Hiçbir yetkili yok burada.
Ama kendilerinden olsa burası var ya anlık kapanır.
Evet. En ufak bir şey olsaydı herkes buraya gelirdi. İnan biz buradan arabayla bile çıkamıyoruz.
Gelip kayan insanlar var burada. Bu, bu olmaması lazım. Burayı kapatılacak ya. Mecbur burası kapatılması lazım. Ya da merdiven olarak. Hepimiz başka bir çare yok yani. Hepimiz kapatılsın. Değil mi? Bak akşam benim kızımın arkadaşları buradan gidiyordu tekrar. Hani çocuklar dinlemiyor, dinlemiyor. Anne baba da yanıyor. Yanarak duruyor yani.
Çocukları bırak.
Evet.
yirmi üç yirmi beş yaşında çocukları Ahmet Çamya buraya gelecek. Nasıl açtıysa kapatacak burayı.
Yani.
Ahmet Çamya gelecek.
Bu yokuşun kapanmasını istiyorum. Yeğenlerim kaza yaptı. Birini kaybettik. Ee, biri de evde, biri de evde e, yatıyor şu an. Kolu kırık, yüzü çenesi kırık. Kışın burada çok olaylar oldu. Kazalar oldu. E, kaymalar oldu. Ambulans falan çok geldi. Kolu kırılan, başı yarılan çok oldu. Bu yokuşun kapanmasını istiyoruz. Bir yeğenimizi kaybettik. Bir daha e, bu acıları yaşamak istemiyoruz. Şu an çok derin.
Şu çocukların oynayamayın. Aşağı düşüp herhangi bir yani sağlam olma şansı yok. Uçurum aşağısı. Bizim beklentimiz belediyeden bu.